Amerika Birleşik Devletleri burada aslında iki güçle birden çatışıyor, güç alanlarını belirlemeye çalışıyorlar. Ermenistan'ın, Belarus'un, Kazakistan, Kırgızistan'ın içerisinde bulunduğu bir askeri örgütlenme var. Amerika Birleşik Devletleri hem Orta Asya'daki ülkelerle hem de Azerbaycan'la görüşmeler yapıyor. Türkiye'ye geldiğimiz zaman özellikle ortak kültür, ortak dil meselesinin daha öne çıktığını söyleyebiliriz. Bu coğrafyada önemli aktörler kendi kaderlerini kendileri belirliyorlar, kendi geleceklerini kendileri belirliyorlar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Hocam bugün sizinle Yeni Büyük Oyun teorisi üzerine konuşmak için bir araya geldik. Hocam Yeni Büyük Oyun teorisi nedir? Bahseder misiniz biraz lütfen?
Önce büyük oyundan bahsedelim. Büyük oyun bir rekabet alanı, bir etki alanı olarak özellikle Orta Asya'dan, ki aslında bu kavram bile neresi Asya, neresi Orta Asya, bu bile tartışılan bir konu. Başlangıcı on dokuzuncu yüzyıl aslında. on dokuzuncu yüzyılda bugün Orta Asya ya da Türkistan olarak belirttiğimiz bölge ve Kafkasya'da bir kontrol, bir hakimiyet politikası olarak Rusya'nın buralarda etkin bir güç olarak görüldüğünü, bir işgal, yine böl yönet politikasının sonucu olarak burada hakimiyetini kurduğundan bahsediyoruz. İngiltere ortaya çıkıyor. Yine büyük oyunun diğer önemli ülkesi. Onun da Hindistan'da önemli çıkarları var ve bir yol burası. Yani bunlar diyorlar ki bu bölgeyi kim hakimiyet alanı olarak kendisine bulunduracak, kim kontrol edecek? Büyük oyun bu şekilde on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkıyor. Yine büyük oyunla ilgili belki şundan da bahsetmekte fayda var. İşte Mackinder'ın kara hakimiyet teorisi, kalpgah kavramı, yani dünyanın merkezi. Dünyanın merkezi neresidir? Kalpgaha nasıl girilir? Doğu Avrupa'ya sahip olan bu kalpgaha da girebilecektir. Aslında Mackinder da çok aslında bundan çok emin değil. Bu haritada sürekli değişiyor ama yine Orta Asya, İran, Afganistan, Doğu Sibirya aslında bu alan içerisinde etkili. Stratejik olarak önemli bu alan. Yani dünyayı yönetmek istiyorsanız buralarda kontrolünüzün olması gerekiyor. Yani bu da yirminci yüzyılın başında, on dokuzuncu yüzyılda bahsedilen konu, bir rekabet alanı, bir çıkar alanı, bir etki alanı olarak büyük oyundan bahsedebiliriz. Ve konuşulan yerlerde belki bugün bizim de daha fazla üzerinde duracağımız Orta Asya. İşte dediğimiz gibi kavram önemli. Belki hani Orta Asya'yı kullanmak doğru mu? Ben Türkistan'ı kullanıyorum ama orada da şöyle bir konu çıkıyor. Artık buradaki devletler bağımsızlıklarını elde ettiler. İşte biz daha önce bir Türkistan coğrafyasından bahsediyorduk. Ben hala bahsediyorum. Bir kimlik olarak da yaşadığını düşünüyorum. Ancak bunlar bağımsızlıklarını kazandıkları zaman beş cumhuriyet aslında Orta Asya Cumhuriyetleri olarak da bir kavram kullandılar kendileri için. O yüzden hani bölgenin uluslararası ilişkilerde konuşurken kullanılan bir kavram olarak da belki hem Orta Asya'yı hem de Türkistan'ı, Türk Cumhuriyetlerini kullanmak doğru olacaktır. Yeni büyük oyuna geldiğimiz zaman dedik ki büyük oyunda önce Rusya ve İngiltere'nin çıkarları vardı. Yeni büyük oyun ise aslında doksanlardan sonra daha fazla aktörün içine girdiği bir kavram. Bu sefer özellikle doğal kaynakların, petrolün, gazın önemli olduğunu, Bunların hakimiyetinin önemli olduğu bir devreden bahsediyoruz. Yeni aktörler ortaya çıkıyor. Evet, Rusya, Çin, Amerika Birleşik Devletleri en önemli aktörler. Avrupa Birliği'ni sayabiliriz. Yine bölgedeki diğer ülkeler İran, Türkiye, Pakistan, Hindistan da yine etkili bu büyük oyun içerisinde.
Hocam ben bölgedeki büyük güçler üzerine de ayrı ayrı başlıklar açmak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri ile başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Asya'daki veya Türkistan'daki çıkarları nelerdir? Bu konu hakkında ne gibi politikalar şekillendiriyorlar?
Aslında Amerika Birleşik Devletleri çok uzak gözüküyor. Coğrafi olarak, yani Orta Asya ya da Türkistan, Türk Cumhuriyetleri açısından nasıl bir etkisi olabilir diye düşünebiliriz. Ama aslında o kadar da uzağa gitmemek gerekiyor. Afganistan da bu bölgenin çok yakınında, sınır komşusu ve Amerika Birleşik Devletleri iki bin yirmi bire kadar çok etkin bir şekilde oradaydı. Hatta bölge ülkelerinin içerisinde askeri üsler elde etmişti Kırgızistan'da ve Özbekistan'da. Bu önemli bir şey.
We are a small part of the global war on terror, and that uh, we support the uh, Army and Air Force people in the entire area of uh, responsibility.
Çok uzak bir yerden geliyorsunuz, Afganistan politikalarının içindesiniz, bölgede önemli bir konumdasınız. iki bin beş yılında mesela Özbekistan Andican olaylarından sonra bu üssü boşaltmasını istedi. Keza Kırgızistan da aynı şekilde. Daha sonra bir Rusya'ya daha yakınlaşma söz konusu oldu. Amerika Birleşik Devletleri neden burada derken, evet, doğal kaynaklar açısından son derece önemli, stratejik olarak önemli. Amerika Birleşik Devletleri burada aslında iki güçle birden çatışıyor, güç alanlarını belirlemeye çalışıyorlar. Yani bir rekabet alanı onlar için. Brzezinski'nin satranç tahtasını hatırlarsınız. Orada yine bu bölgeden bahsedilirken Çin önemli bir rakip olarak görülmüştü. Günümüzde de aslında Ukrayna Savaşı ya da Gazze'deki bu yaşananlar olmasaydı biz daha farklı bir rekabetten bahsedecektik. Bu aslında Çin'le Amerika Birleşik Devletleri'nin daha sık bir şekilde gündeme geleceği bir dönem olacaktı. Çin önemli. Amerika Birleşik Devletleri bu anlamda dengeleri korumaya çalışıyor. Bu bölgede güçlü bir şekilde var olmayı istiyor. Bunu da nasıl yapıyor dersiniz? Amerika Birleşik Devletleri hem Orta Asya'daki ülkelerle hem de Azerbaycan'la görüşmeler yapıyor. İnsan hakları bir konu olarak karşımızda. Onun dışında ticari ilişkiler, yine bu doğal kaynakların batıya ve doğuya ulaştırılması konusunda etkili olduğunu söyleyebiliriz.
Hocam Çin'in Orta Asya veya Türkistan bölgesindeki siyasi ve ekonomik hedefleri nelerdir? Kuşak ve yol girişimiyle alakalı olarak bu projeyle ve bölgedeki diğer çıkarlarıyla bir bağlantı söz konusu mudur?
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Özellikle bu ulaşım yolları açısından bu politika, kuşak yol politikası son derece önemli. Çin batıya doğru ulaşmak istiyor. Bu ulaşacağı yol da aslında Orta Asya üzerinden geçiyor. Bu bölgedeki ilişkiler de son derece önemli. Çin çok üretiyor. Ürettiği için de bu bölgedeki doğal kaynaklar, doğal gaz, petrol Çin için çok gerekli. Yani enerji kaynaklarına ulaşması gerekiyor. Yine ürettiği ürünleri pazara sokabilmesi gerekiyor.
Yine Orta Asya'dan bunu geçirerek yapabilecek. Bunun dışında Çin'de önemli bir konu var. Hepimizin daha dikkatli üzerine durmamız gereken Doğu Türkistan meselesi. Orada yaşayan Uygurların yaşadıkları ve bu gruplar aslında Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Orta Asya'nın pek çok yerinde de yaşıyorlar. Bu potansiyel bir tehdit olarak Çin'e dönebilir. O yüzden Çin özellikle İslami gruplarla ya da kendi ülkesine yönelebilecek bu tür ayrılıkçı gruplarla ilgili diken üstünde, bu konuya önem veriyor. E bu da aslında bu ülkelerle ilişkilerini daha sıkı tutması gerektiğini politik anlamda gösteriyor. Çin nasıl bu bölgede dersek Şangay İşbirliği Örgütü'ne mutlaka gitmemiz gerekiyor. Bu örgütlenme içerisinde Rusya ve Çin son derece önemli. Niçin bir araya gelmişler? Bir tehdit yok diyorlar ama tehdit var. Ayrılıkçı güçler, aşırıcılık, terörizm bu örgütün kurulmasının ana nedenleri. Bu yine Doğu Türkistan meselesi, Müslümanların yaşaması Çin'de, keza Rusya'da da o şekilde. Bunlardan kaynaklanabilecek herhangi bir sorun buna başında karşı gelebilmek için böyle bir örgütlenmenin içerisindeler. Son dönemde bu örgütlenmenin büyüdüğünü de görüyoruz. İşin içerisine yeni üyeler giriyor. Bir örgütün büyümesi aslında bir anlamda etki alanının da artması anlamına geliyor. Çin bu konuda pek çok alana aslında bu örgüt sayesinde giriyor. Enerjiden ulaşıma ya da ekonomik işbirliğine kadar pek çok konuyu da bu örgütün içerisinde konuşabiliyor.
Hocam A B D ve Çin'den bahsettik. Biraz da Rusya'ya referans verdik. Ama Rusya konusunu ben biraz daha detaylandırmak istiyorum. Çünkü bölgede uzun bir süre Sovyetler Birliği zamanında hani direkt saha hakimiyeti kurmuş veya kültürel hegemonyada kurmuş bir ülke aslında Rusya. Rusya'nın Orta Asya veya Türkistan'daki askeri, sosyal, siyasi politikalar hakkında neler söylemek istersiniz?
Çok güzel, dediğiniz gibi belki de en fazla üzerinde durmamız gereken ülke Rusya. Çünkü bu bölgeden bahsederken böyle bölgenin karakteri nedir, ortak özelliği nedir dersek bir Sovyet mirası var. Bir otoriter rejim düşüncesi, bir otoriter rejim yaşantısı söz konusu. Ortak bir Sovyet insanı yaratım süreci söz konusu ve bin dokuz yüz doksanlardan sonra artık rejimlerin değiştiğini, demokratikleşmenin, liberalleşmenin geldiği bir dönemden bahsediyoruz. Yani uluslararası bir yalıtlanmışlık, dış dünyadan uzak bir duruş söz konusu. Bu da aslında bu büyük oyun kavramını daha çok getiriyor. Onların ne söyledikleri, ne düşündükleri değil de bölge ülkelerinin büyük güçler ne düşünüyor, onların politikaları nedir? Bunlarla aslında biz daha çok ilgilendik, bunlar üzerinde durduk. Özellikle üç büyük güç yeni büyük oyunda neredeler diye. Bölge ülkelerinin de Rusya ile son derece önemli ilişkileri var. Bir dönüm noktası olarak ben Ukrayna Savaşı'ndan bahsetmek isterim. Bu savaşta aslında Ukrayna'nın başına gelenler bence Orta Asya devletleri için de bir ders niteliğinde oldu. Her ne kadar sanki Rusya'ya çok fazla karşı çıkmıyorlar, daha çekimser duruyorlar gibi gözükse de Aslında Ukrayna'daki savaş bölge ülkelerini etkiledi. Bir göç aldılar. Bunun dışında ekonomik olarak etkilendiler, enerji bağlamında etkilendiler. Örneğin Kazakistan'a bakarsak Avrasya Ekonomik Birliği'nin içerisinde, Rusya'nın hemen yanı başında ikincil yaptırımlardan dolayı zor durumda kalmak da istemiyor. Yani içinde bulunduğunuz grup son derece önemli. Bölgeyi anlatırken özellikle işte biz aslında ismi konusunda bile tartışırken, bu konuda belki eleştirilere bile maruz kalırken şunu söylememiz lazım. Bir bölgeyi nasıl sınırlandırabiliriz? Nasıl adlandırabiliriz? Uluslararası ilişkilerde bunu yapmanın bir yolu var. Uluslararası örgütler açısından bakıyoruz. Rusya'nın etkisini ve bölge kavramında anlarken aslında iki önemli örgütlenmeden bahsetmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi askeri örgütlenme, Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütlenmesi. Bunun içerisinde Orta Asya ülkeleri bulunuyorlar. Özbekistan işin içinde değil, iki bin on ikide üyeliğini askıya aldı. Yine Türkmenistan tarafsız bir devlet olduğu için bu örgütlenmenin içinde değil. Askeri tatbikatların yapıldığı, Rus askeri konuşlanması, bunun dışında silahların, aslında Rus silahlarının, bu sistemlerin geliştirildiği, bunların diğer üye ülkelerin içerisinde konuşlandığı bir örgütlenmeden de bahsediyoruz. Bunun sonucu aslında, bu örgütlenmenin sonucu olarak. Bu bir yolu, yani Ermenistan'ın, Belarus'un, Kazakistan, Kırgızistan'ın içerisinde bulunduğu bir askeri örgütlenme var. Ve bu kolektif güvenliğe dayanıyor. Yani bir başka ülke saldırdığı zaman birlikte hareket edebilecekleri anlamına geliyor. Bu anlamda önemli. Özellikle NATO ile karşılaştırılıyor. Özellikle iki bin yirmi ikide Kazakistan'da bizim de daha önce konuştuğumuz gibi ayaklanmalar olduğu zaman bu örgütlenmeden askerlerin geldiğini biliyoruz. Aslında bir iç işleri vakası ama iki bin onda Kırgızistan'daki olaylarda bununla ilgili bir karar alınmıştı ve böylelikle bir aslında ülkelerin içerisindeki olaylarda bile önemli bir örgütlenme olarak karşımıza çıkıyor. Bu da neyi gösteriyor? Rusya'nın etkisini gösteriyor. Yine aslında bizim ikinci önemli bölgede değinmemiz gereken konu Rusya'nın etkisi özellikle Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki sorunda nasıl karşımıza çıktı? İkinci Karabağ Savaşı, kırk dört günlük savaşta Rusya'nın artık eskisi gibi Ermenistan yanlısı davranmadığını söyleyebiliriz. Özellikle Ermenistan bu antlaşmanın, bu örgütün bir üyesi, aslında bir destek bekledi. Ama cevap şu şekilde oldu: bu size ait bir toprak değil. O yüzden müdahale etmeyeceğiz. Bu aslında bir gösterge. Rusya biraz daha dengeleri koruyacak bir yaklaşım içerisinde. Bu antlaşmanın da getirdiği bir şey, bir örgütün içerisindeki gelişmeler aslında nasıl yaklaşıldığını gösteriyor. İkinci önemli konu ekonomik bir birlik olarak da aslında Rusya'nın etkisini görüyoruz. Avrasya Ekonomik Birliği içerisindeki ülkelerde artık ortak bir pazardan bahsedebiliyoruz.
Rusya etkili mi? Hala etkili. Rusya ile iyi ilişkileri var mı? Aslında var. Çok büyük zorluklar olduğunu söyleyemem. Şunu görüyoruz aslında, ben hani bölgeye gittiğimde konuştuğum zaman farklı ülkelerde yaşayan diğer etnik gruplar daha fazla sorun teşkil ederken bu bölge ülkeleri için Rusya ile daha anlaşılabilir seviyede bir ilişki var. Halkta Rusya'ya karşı bir sorun gözükmüyor. Bir modernleştirici olarak gözüktüğünü hala söylememiz mümkün. E, Rus dilinin bölgede konuşulduğunu söyleyebiliriz. Hatta bir araya geldiklerinde Rusça'ya geçme ya da bir bilim konferansında daha çok Rusçayı kullanma da söz konusu olabiliyor. Yani dil kültür açısından Rusçanın hala bölgede varlığını sürdürdüğünü söyleyebilirim. Ruslar yaşıyor bölgede, bunu söyleyebilirim. Ve iki örgütlenme üzerinden Rusya'nın son derece etkin olduğunu söylememiz mümkün.
Hocam başka ülkelere de referans vermemiz gerekirse, mesela Türkiye'den bahsedelim. Türkiye'nin bölge hakkındaki politikaları ve stratejileri nelerdir?
Büyük oyunun içerisinde aslında yeni büyük oyunun içerisinde yeni aktörler olduğunu söylemiştik. Bunlardan biri de Türkiye. Türkiye'ye geldiğimiz zaman özellikle ortak kültür, ortak dil meselesinin daha öne çıktığını söyleyebiliriz. Yine örgüt bazında bakacak olursak Türk Devletleri Teşkilatı'ndan bahsetmemiz gerekiyor. Bu son derece önemli bir örgütlenme. Ortak dilimiz, ortak atalarımız, ortak kültürümüz var. Birlikte daha güçlüyüz ve biz birlikte iş yapabiliriz düsturuyla hareket ediyorlar. Ve bu teşkilat içerisinde çok idealist, özverili insanların olduğunu söylemem gerekiyor. Türkiye'de bu işin bir parçası, Türk Devletleri Teşkilatı'nın önemli bir üyesi ve aslında diğer bölge ülkelerinden farklı olarak olaya biraz daha ortak kültür bazında baktığını söyleyebilirim. E, Türkiye başlangıçta aslında bu oyunda, büyük oyunda biraz daha geç başladı. Çünkü doksanlarda bu bağımsızlık sürecine hazırlıksız yakalandı. Aslında genelde görüş bu yönde. Diğer ülkelerdeki gibi bir çıkar kavramının da pek olmadığını söyleyebilirim. Ancak günümüzde ne var? Biz ortak ne yapabiliriz? İşbirliğini nasıl sağlayabiliriz? Ortaklıklarımızı nasıl hatırlayabiliriz? Yani biz dilimizi, kültürümüzü, tarihimizi, bunlar var. Bunları hatırlamamız gerekiyor. Evet, biz hatırladık üst yönetimler olarak devlet katında ama halkların da bunu anlaması gerekiyor. Türkiye bu konuda ne yapıyor? İki önemli üniversitesi var, okulları var. Bunlara ciddi yatırımlar yapıyor. Bu anlamda da güçlendirmeye çalışıyor. Yani Türkiye biraz daha soft power dediğimiz yumuşak gücü kullanan bir ülke olarak orada olduğunu söyleyebilirim. Tabii bin dokuz yüz doksanlarda ekonomik durumunda etkisiyle işte kredi açma, daha fazla ekonomik olarak yardımcı olma konusunda biraz daha arka planda kaldığını söylememiz mümkün. Ancak günümüzde çok iyi niyetli bir bakış açısıyla Türkiye'nin bölgede kalkınması için, birlikte hareket etmek için daha çok çaba sarf ettiğini söyleyebiliriz. Bu anlamda da söyleyebileceğimiz birbirine gidip gelmeler, tanımalar, konferanslar ve geziler neticesinde de gençlerin birbirini tanıması önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi Türkiye hem ekonomik anlamda bölgede var olmaya çalışıyor hem de kültürel anlamdaki ortaklıklarını hatırlatıyor. Bu da Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde Önemli bir konu. Ben şunu da söylemek istiyorum. Örgüt bazında, bölgeselleşme bazında dedik ki işte bölgede kimler var, kimler yok. Uluslararası örgüt bazında baktığımız zaman farklı birlikteliklerin olduğunu görüyoruz. Bu anlamda da Türk Devletleri Teşkilatı iyicil, norm üreten bir örgütlenme olarak son derece önemli. Türkiye'nin politikaları açısından da, yani daha tedbirli bir diplomatik dil kullanılması, daha akılcı bir yolun tercih edilmesi açısından Türk Devletleri Teşkilatı'nın bir üyesi olarak bölgede etkin olduğunu söylememiz mümkün.
Hocam, Büyük Oyun kavramına bölgedeki ülkelerin yaklaşımı nasıl?
Bölgedeki ülkelerin bu konuda ne söyledikleri önemli. bin dokuz yüz doksanlarda evet ilk başta bu mümkündü. Daha yeni yeni devlet inşa süreci söz konusuydu. Ancak şu anda durum öyle değil. Bu ülkeler bu coğrafyada önemli aktörler, kendi kaderlerini kendileri belirliyorlar, kendi geleceklerini kendileri belirliyorlar. Yani sonuç olarak liderler bu konuda karar verecekler. Kimle işbirliği yapacaklar, hangi konuda anlaşmaya gidecekler, hangi örgüt içerisinde yer alacaklar. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin, Rusya'nın, Çin'in politikaları önemli. Ancak bölge ülkeleri, özellikle bu beş Orta Asya Cumhuriyeti bu konuda ne yapacaklar, nasıl kararlar alacaklar ya da ortak olarak bir Orta Asya kavramı var. Birlikte ne gibi kararlar alıp hangi sorunlarını çözebilecekler? Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Yani artık sürekli etki altında kalan, rekabetin bir ögesi olan ülkelerden bahsetmiyoruz. Kendi kaynaklarının farkındalar, eğitime önem veriyorlar, kalkınmayı yaşıyorlar. Bir inşa sürecinden geçiyorlar. Bunda liderleri son derece etkili. O değerleri kuran onlar çünkü. Ben bölgenin geleceğini, evet büyük güçler olsa da, bölge ülkelerinin etkileri olsa da kendilerinin vereceğini düşünüyorum. Kendi kaderlerine, kendilerinin karar vermeleri durumu büyük oyunu da etkileyecek. Yani büyük oyunda sadece devletler, diğer bölge ülkeleri ya da büyük güçler yok. Aslında bu beş cumhuriyetin de son derece etkin olduğunu söylemem gerekiyor ve bence büyük oyunda artık onlara bakmamız gerekiyor. Sadece sistemsel analizle büyük güçler ne yapıyor demek yeterli değil. Bölgenin içinde neler oluyor diye bir alan çalışmasına da gitmemiz gerekiyor.
Hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Amerika Birleşik Devletleri burada aslında iki güçle birden çatışıyor. Güç alanlarını belirlemeye çalışıyorlar. Ermenistan'ın, Belarus'un, Kazakistan, Kırgızistan'ın içerisinde bulunduğu bir askeri örgütlenme var.